Kur'an'dan Öğütler. Adalet, vazgeçemeyeceğimiz temel değer. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey iman edenler! Kendiniz, ana babanız ve en yakınlarınızın aleyhine de olsa Allah için şahitlik yaparak adaleti titizlikle ayakta tutan kimseler olun. Şahitlik ettikleriniz zengin veya fakir de olsalar adaletten ayrılmayın. Çünkü Allah ikisine de daha yakındır. Onları sizden çok kayırır. Öyleyse adaleti yerine getirmede nefsinize uymayın. Eğer şahitlik ederken gerçeği çaptırırsanız veya şahitlikten çekinirseniz bilin ki şüphesiz Allah yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır. Nisa Suresi yüz otuz beş. Ayet, adalet ve adaletin sağlanmasında uyulması gereken temel esaslara vurgu yapmaktadır. İnsanlığın ortak değeri olarak nitelendirebileceğimiz adalete dinimizde büyük değer verilmiş, bu ayette olduğu gibi değişik vesilelerle adaletin ayakta tutulması emredilmiştir. Adalet, kanun önünde herkesin eşitliği, kültür, bilgi ve statü farklarından dolayı insanlara başka başka davranılmaması demektir. Öz bir ifadeyle adalet, insan niteliğine haiz, herkese aynı derecede akraba, aynı derecede de yabancıdır. Onun merkezinde sadece hak ve hakkaniyet vardır. Yüce dinimiz İslam'ın adalet anlayışı bu ve benzeri ayetlere göre şekillenmiştir. Bu anlamda İslam istek ve heveslere yer vermemiş, sevgi ve nefretlere uymamış, akrabalık ve yakınlık bağlarına göre ayarlanmamış, zengin, fakir ayrımı gözetmemiş, kuvvetli ve zayıf ayrımı yapmamış, objektif kriterlere dayalı bir adalet anlayışı getirmiştir. Nitekim okuduğumuz ayette bir taraftan müminler adaletin tahakkukuna katkıya davet edilirken, diğer taraftan da böylesi bir görevin ifasında göz önünde bulundurulması gereken kırmızı çizgilere dikkat çekilmektedir. Şöyle ki, davacı ile davalının, mağdur ile haksızlık yapanın etnik kökeni, inancı, siyasal düşüncesi, toplumsal statüsü, yakınlığı ve uzaklığı adaletin gerçekleşmesinde etkin ve belirleyici ölçütler değildir.
İslam'ın adalet anlayışında haksızlık yapan, başkalarını mağdur eden, canımızdan çok sevdiğimiz evladımız, anne babamız dahi olsa imanımızın gereği adaletin gerçekleşmesine katkı sağlarız. Bu katkı yakınlarımızın aleyhine olsa da aynı tavrı sergileriz. Söz konusu tutumun sıradan bir davranış ya da refleks olmayıp imanımızın bir gereği olduğuna gönülden inanırız. Sevgili Peygamberimiz birçok hadisinde adaletin ve adil davranmanın önemini dile getirmiştir. Bir hadisinde verdiği hükümlerde ailesinin ve halkın yönetiminde adaletli davranan yöneticiler kıyamet gününde Allahü Teala'nın yanında nurdan yüksek koltuklar üzerine otururlar buyurarak adil davranmanın Allah katındaki mükafatını ifade etmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sadece sözde değil, uygulamada da çok güzel örnekler sergilemiştir. Bu örneklerden biri şöyledir. Mekke'nin fethi esnasında soylu bir kadın hırsızlık yapmış ve cezaya mahkum olmuştu. Bu kadının affedilmesi için yakınları Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sevdiği bir kişi olan Üsame bin Zeyd'i aracı kıldılar. Üsame Hazreti Peygamber ile konuştu ve şu cevabı aldı. Üsame, seni Allah'ın koymuş olduğu herhangi bir cezanın uygulanmaması için aracılık yapar görmeyeyim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sonra bir konuşma yaparak şunları söyledi. Şüphesiz sizden önceki milletlerin mahvolmasının başlıca sebeplerinden birisi, içlerinde asil, soylu bir kişi hırsızlık yaptığında onu cezadan affetmeleri, zayıf birisi hırsızlık yaptığında ise ona ceza uygulamalarıdır. Allah'a yemin olsun ki eğer hırsızlık yapan Muhammed'in kızı Fatıma dahi olsa onu da cezalandırırım. Sadaka Resulullah. Hazreti Peygamber'in bu tavrı adaletin temininde önemli bir etken olan hukuk, kanun önünde herkesin eşitliği ilkesini göstermesi açısından önem arz etmektedir. Sonuç olarak belirtmek gerekirse Kur'an-ı Kerim'e göre adaletin ölçüsü hakkaniyettir. Bir hak konusunda hüküm verilirken hakkın kendi lehine hükmedilmesi halinde bundan memnun olan fakat aleyhine hükmedilmesi durumunda ise hükmü tanımayan insanlar için Nur suresinde işte bunlar zalimlerdir denilmiştir. Bu itibarla kişisel menfaat temini, akrabalık, düşmanlık gibi hissi durumlar taraflardan birinin soylu veya alt tabakadan olması, bedeni veya ruhi bakımdan kusurlu bulunması gibi ahlaki ilkeleri ilgilendirmeyen sebepler bir hakkın ihlalini, örtbas edilmesini ve sonuç olarak adalet ilkesinden sapmayı mazur gösteremez.
Zira Mü'minun suresinde eğer hak onların keyfi arzularına uysaydı göklerin, yerin ve bunlarda bulunanların düzeni bozulurdu buyurularak adaletin objektif esaslara oturtulmaması durumunda karşı karşıya kalınacak tehlikeye işaret edilmiştir.